Denetimsiz sınıflama işleminde benzer nitelikteki piksellerin yansıma değerlerinin gruplandırmasını yazılım kendisi yapmaktadır. Bu nedenle daha önceki tecrübelerden uydu görüntüsündeki belirli koordinatların neler olduğu bilinirse bu koordinatlara ait yansıma değerlerinin gruplanmasından elde edilen denetimsiz sınıflandırılmış görüntü üzerinde aynı koordinattaki piksel değerlerine doğru isimler verilebilir. Örneğin Landsat yedi dört bir bandındaki orman alanlarını zoomlayalım. Buradaki yeşil renk değerlerine sahip olan piksellerin orman alanı olduğunu biliyoruz. Denetimsiz sınıflandırılmış görüntüdeki bu alanları bilgisayar yazılımı kırmızı renk ile boyamış. O nedenle buradaki kırmızı renk değerlerine ait Raster Attribute Editor menüsündeki Class Name kısmına kırmızı rengin karşısına orman diyebiliriz. İsmini orman olarak değiştirdim. Buradaki yeşil alanlar ise, onların üzerine gidelim. Yeşil renk değerleri daha önceki tecrübelerimizden bildiğimiz kadarıyla pancar tarlası. Bu pancar tarlalarını denetimsiz sınıflandırma işleminde bilgisayar yazılımı yeşile boyamış, açık yeşile. Biz de class name olarak bunlara pancar tarlası ismini verebiliriz. Mavi olarak gördüğümüz ise bilgisayar yazılımının mavi olarak sınıflandırdığı yerlere geldiğimizde ise bu bölgelerin nadasa bırakılmış alanlar olduğu görülmektedir. O yüzden bu class name üçüncü ismine nadas tarlası ismini verebiliriz. Turuncu ile belirlenen ise dört numaralı sınıf. Onların üzerine geldiğimizde ise sulama yapılan yerler olduğu görülmekte. Onlara da class name dördüncü sınıfa class name'ine sulama alanı diyebiliriz. Denetimsiz sınıflandırma işleminde bilgisayar yazılımının benzer yansıma değerlerine sahip olan pikselleri gruplandırarak oluşturduğu ve mor renge boyadığı alanlar belirli bir kaya tipine karşılık gelmekte ve buna da geçici olarak kaya bir ismini verebiliriz. Daha sonra detaylandırarak bu kayanın tipini e, ayrıntılı bir şekilde girebiliriz. Kahverengi alanlara geldiğimizde bu kahverengi alanların daha farklı bir tipte kaya, kayalık bir arazide çalıştığımız için kahverengi alanlarda farklı bir kaya tipine karşılık geliyor. Onlara da kaya iki diyebiliriz. Açık mavilere gelelim. Bu açık maviler yine bir kayalık arazide görülüyor. Evet, bunlara da kaya üç diyelim. Dediğimiz gibi bunları daha fazla detaylandırabiliriz. Mavi renkli alanlar ise kaya üç olarak sınıflandırdık. Siyah alanlara geldiğimizde siyah boyalı yerler toprak alanlar olarak yorumlayabiliriz tarlaların arasında. Pembe olarak gördüğümüz alanlar ise farklı bir toprak tipi. Ona da toprak, birincisine toprak bir diyelim. Diğerine toprak iki diyelim.
Toprak iki ismini verelim. Son olarak gri alanlarda farklı bir toprak tipi, ona da toprak üç diyelim. Laboratuvar çalışmalarının ileri aşamalarında arazi çalışmasından elde ettiğimiz bir takım G P S değerleriyle ölçtüğümüz yerlerdeki harita elemanlarının teyit ettikten sonra burada yaptığımız sınıflandırma isimlerini daha kontrollü ve sağlıklı bir şekilde verebileceğiz. İşlemler tamamlandıktan sonra Raster Attribute Editor diyaloğundaki File menüsünden Save'i işaretleyerek yaptığımız bütün işlemleri kaydedebiliriz. Denetimsiz sınıflandırmada birden fazla aynı özelliği taşıyan sınıfların tek bir isim altında toplanması çok yararlı olacaktır. İkinci pencerede Raster menüsünde Recode ifadesini seçerek yeniden kodlama penceresini açalım. Recode diyaloğu benzer sınıfların bir sınıf altında toplanmasına olanak sağlar. Örneğin burada beş, altı ve yedinci sınıflar kaya olarak sınıflandırılmış. Bunlara kaya bir, iki, üç diye isim vermektense başlangıç olarak hepsine kaya ismini verip benzer yansıma değerlerine sahip olan gruplandırılmış olan bu ayrı ayrı üç eleman sınıfını tek bir eleman sınıfı haline getirebiliriz. Recode iletişim penceresi üzerinde bu bir, iki, üç olarak isimlendirilen kaya sınıflarını tek bir sınıf ve kaya ismi altında toplayalım. Yeni değer kısmına da beş değerini girelim ilk sınıf olarak. Ardından Change Selected Rows düğmesine basalım. Daha sonra aynı şekilde sekiz, dokuz, on numaralı sınıfları birleştirerek tek bir sınıf haline getirmek için Recode menüsünden sekiz, dokuz, on numaralı seçenekleri toprak olduğunu bildiğimiz için bunları tek bir eleman sınıfı halinde toplamak amacıyla klavyeden Shift'e ve mouse'umuzun sol tuşunu aynı anda basarak bunları seçiyoruz ve değer olarak da buna sekiz değerini verelim. Change Selected Rows diyelim ve her birinin yeni değeri sekiz oldu. Dikkat ederseniz bundan önceki kayanın da yeni değerleri beş oldu. Diğerleri eleman sınıfı olarak aynı kaldı. Burada diğer eleman sınıfları orman, pancar tarlası, nadas tarlası, sulama alanı ve kaya olarak geliyordu. Bu değerlere daha düzgün verebilmek amacıyla örneğin kayaya beş verdik. Toprağa da altı değerini vermemiz daha uygun olacaktır. sekiz yerine altı değerini verelim. Değiştirdiğimizde sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde eleman sınıflarımızı oluşturmuş olduk. Böylelikle Landsat'ın yedi dört bir bandını kullanarak bir denetimsiz sınıflandırma işlemi yaptık ve sonuçta da bilgisayar yazılımı bize denetimsiz sınıflandırma sonucunda altı tane eleman sınıfı belirledi. Bu eleman sınıflarını belirleme kriteri sadece benzer yansıma değerlerini bir grupta toplama mantığına dayanmaktadır. Bilgisayar yazılımı oluşturduğu bu altı sınıfı sadece uydu görüntüsündeki benzer yansıma değerlerini bir grup altında toplama mantığına dayanmaktadır. Uydu görüntüsündeki elemanların benzer yansıma değerlerine sahip olanlarını bir grup altında toplaması ile gerçekleştirmiştir. İşlem tamamlandıktan sonra Apply tuşuna basarız. Ekranda gördüğümüz gibi başlangıç aşamasında kaya tiplerini üçe ayırmıştık.
Toprak tiplerini de üçe ayırmıştık. Bilgisayar yazılımına verdiğimiz komutla üç ayrı kaya grubunu tek bir alt sınıfta, üç ayrı toprak grubunu da tek bir alt sınıfta toplayarak birleştirdi ve bunlara aynı rengi verdi. Bu aşamada denetimsiz sınıflandırma sonuç haritamızı Save tuşuna basarak kaydedebiliyoruz. Landsat yedi dört bir bandında denetimsiz sınıflandırma işlemini yaptığımız bu uygulamamızda bilgisayar yazılımı bizim belirlediğimiz on sınıf parametresine uygun olarak yansıma değerlerinin birbirine yakın olanlarını gruplar halinde sınıflandırdı. Uydu görüntüsü üzerindeki harita elemanlarını on sınıfa ayırdı. Ayrılan bu sınıflardaki bazı elemanların önceki tecrübelerimize dayanarak neler olduğunu tahmin ettik ve bu alt gruplara uygun olan isimleri verdik. Çalışmanın bundan sonraki aşamasında gruplarını belirlediğimiz harita elemanlarının koordinatlarını tespit edip araziye giderek arazi üzerinde G P S ile koordinatlarını okuyup ilgili harita elemanının arazide neye karşılık geldiğini daha doğru olarak tespit edeceğiz ve laboratuvar çalışması kapsamında denetimsiz sınıflandırma sonucunda oluşturulan grupları daha doğru ve uygun isimleri tekrar gireceğiz.